Öneri üzerinde son söz Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Samsun Milletvekili Fuat Köktaş'a aittir. Buyurun Sayın Köktaş, süreniz 3 dakikadır.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türk iş adamlarının yurt dışına yasa dışı yollarla sermaye transfer ettikleri hususunda İYİ Parti'nin çok değerli milletvekili Sayın Arslan Kabukcuoğlu'nun vermiş olduğu meclis araştırması üzerine grubum adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. 18. yıldan itibaren dünyada değişen ekonomik şartlar, mal ve hizmet alımı beraberinde rekabeti de getirmiş ve Türkiye'de bu rekabete taraf olmuş ve bu yolu seçmiş, tercih etmiştir. Dolayısıyla Türkiye dünyada gelişen ekonomik şartlara ayak uydurmak için birçok yasal düzenlemeleri, serbest mal dolaşımını ve hizmet dolaşımının önünü açan birçok kanun değişiklikleri bizden önceki hükümetler tarafından, AK Parti hükümetlerinden de önce hayata geçirilmiş ve Türkiye uluslararası sermayeye uygun bir hale getirilmek için çalışmalar yapılmıştır. Bu yabancı sermayeye mal ve hizmet dolaşımına baktığımızda dünyada çok büyük ülkelerin sisteme dahil olduğunu, Çin gibi, Almanya gibi, Amerika gibi ülkelerin bu sistemin içerisinde olduğunu net olarak görmekteyiz. Türkiye'nin herhangi bir ilinde, herhangi bir kasabasında baktığımızda aynı sektörde, üretim ve hizmet sektöründe yerli ve yabancı sermayelerin yan yana rekabet ettiklerini de net olarak görmekteyiz. Özellikle AK Parti iktidarlarının döneminde yabancı sermayenin önü açılmıştır. Eğer biz yabancı sermaye gelsin, yatırım yapsın, teknoloji versin, istihdam ve üretim artsın ve bunun yanında da ihracatı arttıralım diyorsak, yerli firmalarımız da yurt dışına aynı şekilde yatırım yapmak ve oradaki teknolojiyi ülkemize taşınmak, uluslararası firma olmak gibi hakları vardır. Eğer araştırma önergesinde iddia edildiği gibi yasa dışı yollarla yurt dışına para transferi yapılıyor ise bunun ilgili kurumları hesap soracak merci bellidir. Türkiye bir hukuk devletidir. Ellerinde bilgi, belge varsa ilgili adli kurumlara ve gerekli mercilere iletmek gibi bir sorumlulukları vardır.
Dolayısıyla yurt dışına giden her legal yollarla giden her firmayı biz yurt dışına para kaçırıyor diye
Buyurun tamamlayın Sayın Köktaş, buyurun.
mercek altına alırsak bu firmalarımıza biz haksızlık edeceğimizi düşünüyoruz. Önergeyi veren partimizin çok değerli milletvekiline buradan şunu söylüyorum. Ellerinde yasa dışı yollarla yurt dışına para transfer edildiği iddia edilen bilgi belge varsa kendileri bunu adli kurumlara iletsinler ya da buradan söz veriyorum. Biz de bu işin takipçisi olmak üzere belgeleri kendilerinden istiyorum ve önergenin araştırma önergesinin aleyhinde grubumuzun adına aleyhinde olduğumuzu beyan ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Hangi konuda bir... Yerinizden bir dakika süreyle açıklama yapın lütfen. Buyurun, mikrofonu açalım.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın konuşmacı ellerinde böyle bir deliller varsa getirsinler, versinler ya da bunun muhatabı biz değiliz, ilgili mercilere versinler. Biz de takip edelim dediler. Yalnız şu da gerçek ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konularda araştırma yapma yetkisi vardır. Benim söylediğim meclisin bu konuda sorumluluğuna sahip çıkması ve araştırmasını yapmasıdır. Gerekli araştırma yapıldıktan sonra eğer ki böyle bir şey olmadığı ispatlanırsa ya da varsa ki tabii karşılığı olacaktır. Böyle bir şey olmadığı ispatlanırsa, böyle bir şey olmadığı gösterilirse o takdirde de namuslu firmalar için bu da bir kurtuluş olacaktır. Onlar da töhmet altında kalmayacaktır. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. İYİ Parti grubunun önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.